Cezai işlem uygulanıyor.
Sevgili seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, salgın hangi devletlerin insanı hayatın merkezine aldığını gösteren bir turnusol kağıdı işlevi gördü dedi. Türkiye'nin bu süreçte başarılı bir sınav verdiğini söyledi. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Cevdet Erdöl de salgınla mücadelede hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının şehit sayılması önerisinde bulundu.
Mektebi Tıbbiye-i Şahane, Türkiye'nin ilk tıp fakültesi. Fakültenin kuruluşunun 118. yıl dönümü dolayısıyla Sağlık Bilimleri Üniversitesi program düzenledi. İstanbul'daki programa Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da katıldı.
Korona salgını hangi devletlerin insanı hayatın merkezine aldığını göstermesi açısından bir turnusol kağıdı işlevi görmüş. Ülkemiz hem devlet olarak hem de sağlık kurumları olarak bu imtihanda başarılı olan ülkelerin başında gelmektedir.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl de konuşmasında salgınla mücadele için savaş benzetmesi yaptı. Sağlık çalışanları adına bir öneride bulundu.
Bu savaş sırasında Covid-19'a başkalarının hayatını kurtaracağım derken kendi hayatını da kaybedenler, şehit olanlar var. Biz kalıcı hasarı olan, bu mücadelede kalıcı hasarı olanların gazi sayılmasını, vefat edenlerin de şehit sayılmasını arzu ediyoruz.
Programda Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a Fahri Doktora tevdi edildi.